Osmanlı İmparatorluğu'nun eski sadrazamı, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin üç paşasından biri olan Talat Paşa, Berlin'de yirmi üç yaşındaki Ermeni terörist Soğomon Tehliryan tarafından şehit edildi. bin dokuz yüz sekiz ihtilalinin hazırlanmasında önemli rol oynayan Talat Bey, bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz arasında Osmanlı Devleti siyasetine yön veren en önemli aktörlerden biri olmuştur. Enver Paşa ve Cemal Paşa ile birlikte Üç Paşalar iktidarını kuran Talat Bey, Babı Ali baskınının düzenleyici ve uygulayıcıları arasında yer aldı. Öldürülüşünün ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul ettiği bir kanunla ailesine ev tahsis edildi ve şehit aylığı bağlandı. Talat Paşa'nın Berlin'deki Türk mezarlığında bulunan naaşı bin dokuz yüz kırk üç yılında alınan Bakanlar Kurulu kararı ile Türkiye'ye taşındı. Bayrağa sarılan ve çiçekler içinde özel bir vagonla İstanbul'a getirilen naaş yirmi beş Şubat bin dokuz yüz kırk dört günü Sirkeci Garı'nda karşılandı. Top arabasıyla ve törenle Abide-i Hürriyet şehitliğine taşındı ve burada defnedildi.